Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun Play Store'dan yükleniyor. Adı The Walking Zombie 2 arkadaşlar. Adı bu. Yüklemek isteyenler arkadaşlar açıklamada linki duruyor. Siz ona basabilirsiniz. Arkadaşlar açıklamada güzel bir tane oyunu koyacağım. GTA San Andreas koyacağım arkadaşlar. İndirme APK ve Cleo Mod ve OBB'sini atacağım. Tıklamak isteyenler yapabilir onları. Yapabilirler arkadaşlar. İsteyen tıklayıp yükleyebilir. Kurulumu zaten çok kolay. Siz yaparsınız. Kolay çünkü. Güzel yerden indirirseniz daha güzel olur arkadaşlar. Arkadaşlar bunlardan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da ne tarzda videoları çekmemi istiyorsanız çekebilirim arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Burada continue diye tıklayacağımız şey zombi oyunu arkadaşlar. Fazla korkunç da değil. Güzel bir oyun işte. Siz de yükleyebilirsiniz. Linki duruyor açıklamada. Tıklıyoruz. Böyle güzel yerden. Burada kadın doğum yapıyormuş.
If you need my help, just say a word. She's infected. We need to kill her immediately. She can turn any time. I know, but we need to save the child.
Sesini biraz kısalım.
It's her last wish.
It's a boy. How should we name him?
Kadının bebeği doğdu. Adını koyuyoruz galiba. Adını Çılgın Çocuk koyalım. Evet, güzel yakıştı.
And how is his mother? She didn't look well.
Böyle.
She disappeared. Watch out! Run!
Doğurdu. Öldürdük biz. Şimdi burada başlıyor oyun. Burada böyle. Böyle yan yana duruyor.
Bebeği alacağız şimdi. Böyle etrafımıza bakalım. Bebeği buraya koyuyoruz. Evet, kapanıyor mu kapı? Kapanmıyor. Burada. Burada mini bunu aldık arkadaşlar. Zombiler bunu böyle öldürelim. Zombinin ayağına gidiyoruz. Böyle yerimizde oynarsak zombi yapmış. Evet. Evet. Öldürdük zombileri. Böyle ikinciye gidiyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Böyle biraz uzun sürdü. Evet, doğdu. Continue diyoruz. Yükleme arkadaşlar, yeni söylüyorum. Yüklemek isteyenler açıklamada linki duruyor.
The young hero grew with wanderers who found their refuge in the woods.
İndirmek isteyenler açıklamaya baksın. Tıklasınlar. Adını koyacağım zaten.
Frank.
Frank adı.
They search for equipment, food, and meds in the ruins of old cities.
Tanıtıyoruz hepsini. Buradakini de tanıtışı.
Leela.
Leyla. Leyla'mış. Bu oyun çok güzel arkadaşlar.
Members of the woodlands avoided idle lifestyle.
İndirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar videonun emeği için kanalıma bir abone olursanız çok sevinirim.
Elder.
Bir de like atarsanız.
They knew very well that staying means dying, or worse, not dying. Rooster.
Horoz Rosti. Adı Rostar'mış. Biz görüyorsunuz.
The chosen one.
Evet. Uyuyor. Kalk. Uyandım. Aa, uyanıyor. Civciv geldi. Daha yeni onu gördüm. İçeri girdi.
Silahımız nerede bizim? Şuradan. Silah mı satın aldık? Böyle. Silahımız nerede bizim? Paramız var mı ki bizim? Hangisini seçsek? %100 seçtiriyor ya da seçtirmiyor. Şu en üsttekini seç. Evet, silahımız. Şimdi burada zombileri öldüreceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz zombileri öldürmeye. Zombiler benden korksun. Onların hepsinin işini bitireceğim. Bu güzel silahımla bitireceğim işlerini. Silahım dedi. Silahım şimdi. Aa, silahım. Silah vermemiş gibi bize. Burada sopa daha iyi. Evet, silahımız burada gizliymiş. Şöyle taramıyoruz. Burada atış yapıyoruz. Patlattı. İçim soğudu. Patlattı. Öldüm. Aa, kolaymış, niye yapmadım ben onu? Ya ben niye bu harcayayım? Onu silin. O beyninizi patlatırım. Zombilerin beynini patlatırsanız daha çabuk ölüyorlar. Evet. Enter diyoruz. Gittik zaten zombileri. Öldüreceğiz zombileri. O atış şeyiymiş arkadaşlar. Atış yaptık orada. Ondan sonra da zombileri öldüreceğiz.
Conti. Ay topumuz var. Şuna bir tane tekme atabilir miyim? Geliştirmeye çalıştım da geliştiremedim. Siz de ye. Aha. Palturun. Güzelmiş. Ayakkabı. Bunlar da normal. İşte. Olmadı. Ben burada mı duracağım hep? Burada bekleyin. Cici. Seni yakalayayım mı? Hadi. Yakalayamadım. Ne yapayım? Ben yakalayayım. Yok. Bana iş vermişler. Gidin. Zombi öldürmeye gideceğim ben. Şuna gideyim de. İş verirler mi bana? Aa, iş verecekler. Bastım. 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 Aa, hemşire. Ya. Kim bana iş verir ya? Bana sen veriyor mu? Vermiyor bir de. Ben buradan bekleyeceğim. Abi. Pislik. Pislikleri yapıyor. İçinde bak. Abi karıştırdım. Şimdi kötü oldum. Şimdi ben ne yapacağım?
Bu bana iş verir mi? Ya bir kere zombi öldüreyim ya. Ne geliyor çantama bakayım. Gideyim de zombi öldürürsem. Başlıyoruz güzel oyunumuza. Şimdi zombileri öldürmeye gidiyoruz umarım. Evet. Isırdı bizi. Motorumuz da varmış. Şöyle kellesine vurursam öldürmeye geliyor acaba? Öldüm. Gittim. Kaçıyorum ben. Evet. Uzaktan kocamı bir yerden sesler geliyor.
Evet. Güzel zombi öldürdük. Evet. Güzel zombilerin hepsini öldürdük. Para kazanmışımdır umarım. Görüyoruz. Siz de yükleyin arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ben eğlendim. Siz de eğlenmek istiyorsanız yükleyebilirsiniz açıklamada. Burada güzel topumuz var. Böyle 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 topumuzu oynayabiliriz. Evet. Kaleye gol atacağım. Evet. Tövbe tövbe. Kitap aldım galiba. Bu ne? 21 Levent. Evet. Burada mı yaptık var? Yo, burası hastane. Suyun içine girsek ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Karavan arabayı sürmeyi çok severim. Senin de ben bineyim. Senin üstünde çok durdum. Görüyorsunuz. Aküler. Cam akü. Yakabilir miyim kendimi? Yok, yanmıyorum. Yanar sandıydım. Bunların içinde ne? Araştırıyorum. Adam bütün hepsini depolamış. Görüyor musunuz? Güzel silah varmış adamın ha. Bu öyle de oynayalım. Bakalım.
Biraz öldürme yapmış arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz umarım çok sevinirim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda ne tarzda videolar çekmemi istiyorsanız çekebilirim. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Açıklamada bu oyunu verdim. Bakabilirsiniz. GTA'nın Cleo Mod ve normal APK ve OBB'si duruyor. Siz onlara bakabilirsiniz. Attım da duruyor dosyası, APK'sı ve Cleo modu. Cleo modunu yüklemek istiyorsanız APK'yı yüklemenize gerek yok. OBB'den Cleo modunu yüklemeniz gerekiyor. APK işinize yaramaz, Cleo modunu yükleyebilir. Yüklemek istemeyenler APK'yı yükleyebilir. Ama yüklemek istemeyenler de Cleo modunu yükleyip de Cleo modu yapabilirsiniz. Yukarıdan aşağı çektiğinizde bu arkadaşlar bir oyun size oynamak istiyorsanız açıklamaya bakabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.